Oo Kerem Bey, bugün büyük gün ha.
Sorma başkan. Fermanım yazıldı okunacak. Terden değiştirdiğim üçüncü gömlek. Sen hayırdır, ne yapıyorsun burada?
Ya Tuval'in partisine zorunlu katılım diyelim. Aslı da sağ olsun eşlik edecek. De böyle çok garip olmadı mı ya? <laughs> Sanki lise mezuniyeti gibi.
Vay! Bacanak! Balamalı ayağına kapmışsın kızı.
Ay yok be abi ya. Aslı çok kafa kız. Yani birlikte iyi eğleniyoruz.
Anam! Ben şeyi unuttum. Ot mu yolsam acaba? Ya da dur. Dur.
Yakıyorsunuz bugün etrafı.
Teşekkür ederim ama benim ateşimden ne olacak Doruk Bey? Ancak biber közlenir. Ama siz resmen bir meteor gibi düşmüşsünüz mahallemize.
Ah Aslı Hanım, teveccühünüz. Buyurmaz mısınız güzelliğiniz karşısında boynunu bükmüş bu gülü?
Doruk Bey çok zarifsiniz.
İpek Hanım. Çok güzelsiniz. Güzel olduğunuz kadar haşinsiniz de. Gün boyunca en ufak hatamda beni yere yapıştırmanız için bütün şartları hazırladım.
Oha! Çok iyi. Kerem çok düşüncelisin. Kaptım bir puan daha. İyisin iyisin.
Hadi gençler görüşürüz.
Görüşürüz. Yalnız Doruk ben çok heyecanlıyım ya. Hayatımda ilk defa üstü açık bir arabaya biniyorum.
Ama bir sorunumuz var Aslı'cığım.
Ne? Böyle ben mi sürmemişim? Dişimde dereotu mu kalmış?
Yok öyle bir şey değil. Ya seni birazcık rahatsız edebilir ama. Çünkü ben birazcık hız severim.
Durmayalım Doruk Bey. Durursak düşeriz.
Gözlük. Süper.